Bir villanın çatısındaki yangın bitişikteki villaya sıçradı. Alevleri yoldan geçen bir vatandaş fark etti.
Tesadüfen buradan geçiyordum ben. Dumanları görünce çatıda hafif bir duman vardı. Ee, hemen yüz on ikiyi aradım ben. O arada da eve girdim zaten. Evde bir vatandaş vardı. Dedim abi ben çatıdan duman geliyor. O dedi ki bana barbekünün barbeküyü yaktım dedi. Onun dumanı geliyor dedi. Yok abi dedim, aşırı bir duman var dedim. Ondan sonra çıkmıyor. Yani iç-, içeriden dışarı çıkmıyor. Zorla adamı çıkardım içeriden. Sonra zaten birden alevlenmeye başladı. O arada zaten itfaiye geldi.
Sakarya'nın Serdivan ilçesinde bir sitedeki villada yangın başladı. E B'ye ait villanın çatısında şömineden çıkan kıvılcımların sebep olduğu yangın yerine çok sayıda itfaiye ekibi gitti. Tedbir amaçlı sağlık ekibi de bölgedeydi. İtfaiye ekipleri bitişikteki villaya da sıçrayan yangını kısa sürede söndürdü. Yangın sonrası panik yaşayan kadın ve üç çocuğu ise ambulansa alındı. Yangın maddi hasarla atlatıldı. Kocaeli'nin Darıca ilçesinde ise içi çöp dolu bir bina yandı. Yangın ekiplerin yoğun uğraşı sonucu söndürüldü. İçi çöp ve kağıt dolu olduğu öğrenilen binada yangın çıktı. Binadan yükselen yoğun dumanı gören vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Adrese ulaşan itfaiye ekipleri binanın içindeki alevleri söndürebilmek için çalışma başlattı. Ekiplerin yoğun çalışmasının ardından yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Polis bina içerisinde kimsenin olmadığı yangınla ilgili inceleme başlattı.